Şu anda bulunduğumuz nokta Muradiye ilçesindeki Balıkbendi, yani İnci Kefali'nin en uzun göç yolculuğuna sahip olduğu akarsu. Gölden e, akarsuya giren balıklar yaklaşık yirmi kilometre kat ettikten sonra bu noktaya geliyorlar ve buradan yukarıya doğru devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi akarsuyun etrafı insanlarla dolup taşmış. İnci kefali bölgede bir balık olmanın çok çok ötesinde adeta kültürel bir değer haline gelmiş durumda. İnsanlar balıkların gelmesini, coşkuyla zıplamasını ve bu görsel şölene şahitlik etmeyi adeta yıl boyunca bekliyorlar. Muradiye'deki Bendimahi Çayı en uzun göç yolculuğuna sahip ve Van Gölü etrafındaki yüz on bir akarsu içerisindeki en büyük üreme alanlarından birisini oluşturuyor.
Fakat şu andaki su miktarı çok çok kritik bir seviyede. Yani suyun tarımsal sulama amacıyla artık daha fazla kesilmemesi lazım. Mevcut sudan bir tık daha aşağıya düştüğü zaman maalesef buradaki üreme tehlikeye girecek. Bu yüzden yetkililerin bu konuyu hassasiyetle takip etmeleri lazım. Özellikle devlet su işlerine bu noktada büyük bir sorumluluk düşüyor. Akarsu yatağındaki üreme için gerekli olan suyu daha fazla tarımsal sulamaya kesilmemesi lazım. Ümit ediyoruz ki su miktarı bu şekilde kalır. Dönem sonuna kadar başarılı bir üreme sezonu geçiririz ve burada çok daha fazla balık görürüz.